Sayın Metin Demirci, Tekvir Suresindeki kıyamet konusunda ne diyeceksiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kıyamet alametleri konumuz bu akşam herhalde sorunuza göre. Hayvanlar diriltilecek diyen ayet yok Kur'an'da. Ama Tekvir suresinin beşinci ayeti şöyle diyor. Vahşi hayvanlar toplanınca ve iz'al vuhuşi huşiret Arapçası Tekvir suresi beşinci ayet. Vahşi yani vahşi bizim dilimizce ehil olmayan, yabani hayvan yani vahşi kara hayvanı anlamındadır. Burada vuhuşi diye geçen bunlar vahşi hayvanlar yani. Ne var ki bazı mealler Tekvir suresinin bu ayetlerinde ifade edilen olayların kıyamet günlerinde gerçekleşeceğine işaret ettiğini ima ediyorlar. Ama bu bakış tarzı bence uygun değildir. Kıyamet günleri dünya hayatından sonraki hayattır. Oysa kıyamet alametleri dünya hayatında gerçekleşecek olaylardır. Malumdur ki tekvin var etme. Tekvin de e, mesela Kur'an diyor, diyor ki Allah Kur'an'da biz e, alemleri ya da yeryüzünü ve bu hayatı altı günde yarattık diyor. Yani altı gün demek altı aşamada yarattık anlamına geliyor. Demek ki tekvin olayında yani yaratma olayında da aşamalar olmuş. Önce yer gök ayrılmış, yerler düzenli, dağlar yükselmiş. Yani insanın yaşayabileceği, hayvanların yaşayabileceği hale gelene kadar altı gün yani altı aşama geçmiş. Demek ki yaratışta böyle aşamalar var. Yok edilişte de aynı benzer durumlar mevcut. Bu Tekvir suresine göre tekvir demek yok oluş, tekvin demek var ediş demektir. Bu durumda Tekvir suresi var edilen dünya hayatının yok edilmesi sürecinin ilk aşamalarının izahıdır. Tekvin ayetlerine dikkatli bakılınca yaratılışın nasıl ve ne gibi aşamalardan geçtiğini görürüz. Biraz önce söylediğim gibi tekvin ayetlerinde. Tekvir ayetleri ise yok edilişin aşamalarından haber veriyor. Burada vahşiler haşredilince ayetinden önceki ve sonraki ayetler kıyamet günlerinden değil, kıyamet alametlerinden yani dünyanın son günlerinden bahsediyor. Şöyle diyor ilgili ayetler. Güneş dürülünce, yıldızlar dökülünce, dağlar yürütülünce, doğurmak üzere olan develer, kıyılmaz mallar terk edilince, vahşi hayvanlar toplanınca, denizler kaynayınca, nefisler eşleştirilince. Tabii ki bu devam ediyor ama ben önemli, buralar önemli gördüğü için bu ayetleri aldım. Tekvin kıyamet günlerinden önce başlayacak ve yok oluş böyle böyle gerçekleşecek. Zira eskiden beri İslam edebiyatında kıyamet alametleri hep işlenmiştir. Bence kıyamet alametlerinin en birincisi son peygamberin gelmesi ve peygamberin bitmesidir. Bu kıyamet alametlerinin ilk işaretidir. Son peygamber geldi ve artık kıyamet alametleri başladı demektir. Ve bir de bitti bu. Bundan sonra da peygamber gelmeyecek. Böylece alamet, ilk işaret peygamberimizin gelmesi ve son peygamber olarak ilan edilmesi. Ayrıca mesela Yemen tarafında çok büyük bir alev çıkacak. Tüm insanlık korkacak denmiştir. Eskilerden böyle rivayetler var. Mesela bina ve zina çoğalacak denmiştir. Deccal çıkacak denmiştir. Mehdi zuhur edecek. Güneş batıdan doğacak. Bunlar kıyametten önce kıyametin alametleri olacak denmiştir. Açıkçası tekvir yani yok oluş kıyamete doğru bir süreç içinde gerçekleşecektir. Dünyanın en son günlerinde en zalimlerle en mazlumların yani peygamberlerin ve on iki imamın dirilişi gerçekleşecek. Zalimler yargılanıp ikinci kez mahkum edilecek ve ölüme ikinci kez mahkum edilecekler. En son İsa beni kim öldürdüğü Yahudilerde davacı olacak. Yahudiler biz öldürmedik, o bir senaryoydu diyecek ama Hristiyanlar İsa'nın Yahudilerin öldürdüğünü iddia edip yemin edeceklerdir. İsa'nın davası halledilince saatin gereği yerine gelecek ve kıyamet başlayacak. Her şey darmadağın olacak. Kıyamet ve zalimlerin üzerine kopacak. Yani kıyamet müminlerin, Müslümanların üzerine değil, zalimlerin üzerine kopacak. Allah'ın istedikleri dışında herkes ölecek. İşte bu durumda peygamber zamanında Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi peygamberle mücadele eden, peygambere etmedik şey bırakmayan, müminlerin canına okuyan kişiler e, bu ayetler okunduğu zaman <laughs> oho, kaç bin sene sonra olacak olaydan bizi kim korkutabilir diyorlardı belki de. İşin aslı öyle değil. Onlar tekrar dirilecekler, peygamberler de dirilecek. Kıyamet günleri alametlerinden biridir bunlar ve hesaba çekilecekler. Tekrar ölüm cezasına çarptırılacaklar ve kıyamet de onların üzerine kopacak.
Ve peygamberler ve on iki imamlar da onların o acıklı hallerini seyredecekler. İşte ondan dolayı bu ayetler çok önemli kafirler, müşrikler, zalimler için. Velhasıl Tekvir suresinde ifade edilen ayetler bu yok ediliş sürecinin son dünya günlerine işaret etmektedir. Güneş dürülünce diyen ayetin manası apaçıktır. Güneşin içten içe patlamalarla ışık ve ısı yaydığı bilinmektedir. Bugün bu artık ispatlanmıştır ilim yoluyla. Demek ki bu patlamalar dünyanın sonuna doğru azalacak ve güneş dürülecek. Yani güneşin ışığı yavaş yavaş sönmeye başlayacak. Bu bir alamet olacak. Yıldızlar dökülmeye başlayınca ayetine gelirsek, bunun olurluğu çağımızda konuşulur olmuştur. Yok şu yıldız dünyaya çarpmadan geçti, yok bu yıldız dünyaya çarpacak lafları hala epeydir konuşuluyor. Dağlar yürütülünce, ayetine gelince, o sabit dağlar yavaş yavaş yer değiştirmeye başlarsa neler olur, olur neler. Yeryüzünde ne nehir kalır, ne çay kalır, ne yol, ne geçit. Zira dünya hali hazırda küresel ısınma adlı bir felaketle karşı karşıya. Kutuplardaki buz dağları eriyor. Denizler ısınıyor. Dünya atmosferi değişiyor. Bu durum daha ilerlerse iklimler değişecek, denizler kaynayacak. Kur'an'ın dediği gibi. Nefislerin bedenlerle eşleşmesi ise önceki paragrafın birinde söz konusu ettiğimiz zalimlerin ve peygamber ve on iki imamların dirilişine işaret etmektedir. Çünkü zalimler ve peygamber ve on iki imamlar kıyamet kopmadan önce mahkeme için ilk halleriyle, yani ilk bedenleriyle eşleşmiş olarak yaratılacaklardır. Bu durumda zalimler ölümü ikinci kez tattıktan sonra kıyametin diriliş günlerinde onların bedenleriyle nefisleri eş olmayacak şekilde kiminin gözü kör, kiminin kulağı sağır, kimi topal, kimi toz toprak içinde bedenlerle yaratılacaklardır. İlgili ayet iki kere öldürülüp iki kere diriltecek zalimlerin kıyamet günlerinde dünyadaki gibi nefis beden eşlemesi uyumlu bir yaratışla yaratılmayacağını haber vermektedir. Bunlar birinci ölümü herkes gibi tadacaklar. Birinci dirilişte de ilk dünya hayatlarından gidişteki gibi yaratılacaklar. Ama dünyada hesaba çekilip ölüm cezasına çarptırılacaklar. Ve sonra onlar da tüm diğer insanlar gibi dirileceklerdir, diriltileceklerdir. Böylece zalimler iki kez ölüp iki kez dirilmiş olacaktır. Diğer insanlar ise bir kez ölüp bir kez dirilecekler.
Vurgulanmak istenen husus şudur ki bu zalimler birinci dirilişlerinden normal nefis beden eşliğinde yaratılacaklar ama ikinci yaratılışlarında bu eşleşme olmayacaktır. Onlar kıyametin bazı günlerinde şeytan çarpmış gibi gözleri kör ya da noksan toz toprak içinde sakat ve nefis beden çiftliğine aykırı durumlarla yaratılacaklardır. Velhasıl dünyadaki zalimlerin can beden uyumları ikinci dirilişlerine eş olmayacaktır. Zalimlerin paralelinde yaratılan peygamberler ve on iki imamlar ise zalimlerin hesaba çekilişinde hazır olacaklardır. O masumlar kıyametin zalimler üzerine kopuşunu seyredecekler çünkü onlar ikinci kez ölmeyeceklerdir. Bu durumda kıyamet günlerinde insanların bir kısmı bir kez ölüp bir kez dirilmiş, bir diğer kısmı ise yani zalimler ise iki kez ölüp iki kez dirilmiş olacaklardır. O zalimler utanmadan şöyle diyecekler: Rabbimiz bizi iki kere öldürdün, iki kere dirilttin. Suçumuzu da anladık. Bize az da olsa bir hafifletme olmayacak mı diyecekler. Ama bu bir beyhudedir. Onların cezası hafifletilmeyecektir Kur'an'a göre. Şunu söylemeye çalışıyorum. Tekvir suresinin konumuzla ilgili ayetlerinde ifade edilen durumlar kıyamet günlerinde gerçekleşecek durumlar değil, onlar kıyamet alametleridir. Hem sonra bugün dahi konuşulur olduk kıyamet günlerini. Mesela hadislere dayanılarak ifade edilen bina ve zina çoğalacak söylemi bugünlerde gerçekleşmedi mi? Zina ve bina gerçekten yeryüzünde çoğalmadı mı? Herhalde yeryüzü yaratıldı yaratılalı bu kadar bina görmemiştir. Hakeza zinanın böylesine hoyratça, böylesine alabildiğine yayıldığı bir dönem olmamıştır dünyada. Hem sonra habire zina da artıyor, bina da artıyor. Bunun ötesinde Müslüman ülkelerde fuhuş, içki, kumar, faiz, domuz çiftlikleri alabildiğine çoğaldı ve hala çoğalıyor. Kırsalda hayat kalmadı. İnsanlar yabaniliklerle birlikte şehirlere toplanıyorlar. Dünyanın en korkak, yabani ve en vahşi hayvanları dahi dağları, kayaları, kovukları bırakıp şehirlere iniyor. Ayılar, kurtlar, tilkiler, domuzlar, rakunlar, daha bilmem ne vahşi hayvanlar şehirlere akın ediyor. Mesela bugünlerde insanlık kendinden umut kesmiş bir kurtarıcı bekliyor. Müslümanlar Kur'an'da geçen Hadi'yi dört gözle beklerken Hristiyanlar Mesih bekliyor. Başkaları ise uzaydan gelecek birileri diye bekliyorlar. Dahası şu ki bu çağda Tekvir suresinde ifade edilen kıyamet alametleri iyice bir netleşmiştir vesselam.